Evet arkadaşlar, yeni bir videoya daha karşınızdayım. Ben Melik. Bugün sizlerle ücretsiz olarak Minecraft'ı internette nasıl indireceğinizi göstereceğim. İlk olarak Google'a giriyoruz. Ve buraya e, portalcıyız. Portalcıyız. Minecraft yazıyoruz ve çıkacak. Ve Minecraft Team Extreme. Bunu basıyorsunuz. Ben bunun linkini aşağıda açıklama kısmında vereceğim. Ee, aşağı iniyorsunuz ve buradan dosyayı indir. Bakın, dosyayı indir. Buna basıyorsunuz. beş, dört, üç, iki, bir ve hemen geç diyorsunuz. Şunu kapatalım. Minecraft The Launch. Bak, bunu ben indirmeyeceğim. Ben de yüklü olduğu için ben indirmeyeceğim. Ee, bunu e, yüklendiğinde bunu açtığınızda WinRAR dosyası. Aynen. Bakın, böyle bir şey çıkacak. Buna basıyorsunuz. Bakın, portalcıyız. Bunların hiçbirine basmayacaksınız. Sadece Minecraft Team Extreme Launcher Portalcıyız. Buna basıyorsunuz. Bakın, oyununuz açılıyor. Ee, benim kurulumunu gösterdim. Her şeyini gösterdim. Buraya isminizi yazıyorsunuz. Sonra o dolacak ve artık bir Minecraft sahibisiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Abone olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.